Dostlarım, bu ses kaydını videodan sonra alıyorum. Genelde böyle başlıklar attığımda clickbait falan değil. Gerçekten videoyu yüklemeye çalışırken bir problem yaşadıysam acil izlemeniz gerektiğini veya hemen izlemeniz gerektiğini söylüyorum. Bu videoyu yüklemeye çalışırken de birçok problem yaşadım. İki kere telif yedim. Videonun çoğu kısmını düzenlemek zorunda kaldım. Ayrıca bazı kelimeleri de çıkarmak zorunda kaldım. Muhtemelen kaldırılacak ya da şikayet edilecek video. O yüzden kanalınız varsa yükleyebilirsiniz. Otomatik telif falan atmayacağım. Bir kadının videosunu inceleyeceğiz. Sizi videoyla şimdi baş başa bırakıyorum. Olabildiğince sansürsüz ve içimden nasıl geliyorsa o şekilde konuştum. Videoyu beğenerek de algoritmayla oynamama yardımcı olabilirsiniz. Ne kadar çok izlenirse, ne kadar çok beğeni gelirse videonun kaldırılma riski o kadar azalıyor. Haydi şimdi taşlama videosuna geçelim.
Gencecik çocukları kışkırtıp sokağa döktüler, yetmedi. Şimdi de Türk markalarını boykot etmeye başladılar.
Tahmini ne zaman bu gençleri sokağa döktüğünüz yalanını bırakırsınız, sanki gençleri çok düşünüyormuşsunuz gibi? Kim kimi sokağa döküyor arkadaşım? Ne anlatıyorsun? Gençler anayasal hakları olan protesto ve eylem hakkını kullanıyor. Kimse onları zorla bir yere çıkarmıyor. İnsanlar adalet için, demokrasi için, özgürlükleri için sokakta. Parti için değil, şahıs için değil, kendi gelecekleri için sokaktalar. Ama sizin gibiler için bu bir tehdit değil mi? Çünkü bağımsız, sorgulayan, düşünen, hakkını arayan bir gençlik sizin en büyük korkunuz. İnsanlar sokakta çünkü haksızlığa karşı sessiz kalmamak istiyorlar. İnsanlar sokakta çünkü kaybedecek hiçbir şey bırakmadınız. İstediğiniz kadar bu gerçeği eğip bükerek kaos çıkıyor, ülke zarar görüyor masalını anlatın. Asıl ülkeye zarar veren, adaletsizliği normalleştiren, gerçekleri çarpıtan, halkı kutuplaştıran sizlersiniz. Bırakın bu algı operasyonlarını. Halk artık bu yalanlara kanmıyor. Boykot da anayasal hak, protesto da. Kimse sizden izin almak zorunda değil. Halkın sesini kısmaya çalıştıkça o ses daha da yükselecek.
Özgür Özel boykot listesi açıkladı. Türk Kızılay'ı, TOG, Espresso Lab falan var listede. Adamlar Türk malı olan markaları boykot ettiriyor ya.
Hanımefendi çıkmış diyor ki gençleri sokağa döktünüz yetmedi, şimdi de Türk markalarını boykot ediyorsunuz. Bak sen şu işe ya. Hem gerçekleri çarpıt hem de mağduriyet rolü yap. Tam bir propaganda klasiği dostlarım. Öncelikle ısrarla ama ısrarla anlamadığınız, bizim de anlatmaktan dilimizde tüy biten mevzuyu tekrar söylüyorum. Kimse Türk markalarını boykot etmiyor. Kimsenin Türkiye'nin emeğine, üretimine, işçisine bir garezi yok. Olanlar belli. Boykot edilen şey iktidarın propaganda aygıtına dönüşmüş, halkın parasını sömüren, tek bir gün bile halkın hakkını savunmayan şirketler ve markalar. Yani biz tarafsızız diye ortada gezip hükümetin her icraatine sessiz kalan, vergilerle beslenip halka sırtını dönen markalar. Tüketiciden para kazanırken ülkenin geleceği için en ufak bir sorumluluk almıyorsan boykot edilirsin. Bunu neden anlamıyorsunuz? Gerçekten anlamıyorum. Neden?
Gazze'de yüz binlerce masum canından oldu, bir kere çıkıp da İsrail ürünlerini boykot etmediler.
İnanılmaz bir manipülasyon şaheseriyle devam ediyoruz. Gazze'de yüz binlerce masum öldü, bir kere çıkıp İsrail ürünlerini boykot etmediler. Haydi buyurun, bambaşka bir konuyu al, çarpıt, duygusal bir kalkan yarat ve esas meseleyi görme. Artık bu ucuz numaraları yiyen insan yok. Vallahi yok ya, yok. Birincisi burası Türkiye, Gazze değil. Bak Filistin, orada gidebilirsin. Biz kendi ülkemizdeki adaletsizlikleri, haksızlıkları, yolsuzlukları şu anda konuşuyoruz. Türkiye'de insanlar kendi haklarını ararken bile baskıya uğruyor, işkenceye maruz kalıyor, yargılanıyor. Görmek istersen son bir haftadır yaşananlarla ilgili çıkan videoları izle.
AI ile yapılmadı o videolar. Önce bunları bir çözelim, değil mi? Derdiniz gerçekten Gazze mi yoksa tek derdiniz asıl konuşulması gereken meseleyi gömmek mi? İkincisi, kimse Gazze'de olanları onaylamıyor. İnsanlar zaten İsrail'i eleştiriyor. Zaten orada yaşananları lanetliyor. Ama mesela sizin gibiler şunları konuşmuyor. Çok ilginçtir mesela bu durum. Sen hükümetin İsrail'le yaptığı anlaşmaları biliyor musun? Coca-Cola protestosu yaparken yeni açılan fabrikaların açılışında kimler var biliyor musun? Kimlerin açtığını, kırmızı kurdeleleri kimlerin kestiğini. Türkiye'de İsrail ürünleri satılıyor mu? Evet. İsrail'in Türkiye'de fabrikaları açılıyor mu? Evet. Erdoğan İsrail'le çeşitli konularda işbirliği yapıyor mu? Evet. O zaman niye sadece halkı suçluyorsunuz? Devletin İsrail'le iş tutması sorun değil mi senin için? Yemiyor mu o tarafa laf söylemek? Ama işte bu gibi insanlar <laughs> gerçekleri eğip bükmekte usta. Türkiye'de insanlar yoksullukta, baskıyla, sansürle, adaletsizlikle boğuşurken ama Gazze diyerek meseleyi saptırmak tam da bunların taktiği. Kendi ülkesinde her şey mükemmelmiş de bir de Gazze eksikmiş gibi anlatıyorlar. Hayır arkadaşım, önce kendi ülkemizde hukuku, adaleti, demokrasiyi sağlayalım. Ondan sonra zaten dünya meselelerinde daha güçlü durabiliriz. Sizin niyetiniz bu değil çünkü Gazze falan umurunuzda değil. Sizin tek amacınız konuyu değiştirmek, gerçekleri gizlemek.
Hatta bazı sosyal medya fenomenciklerimiz İsrail markalarının reklamlarını yapmaya devam etti. Şimdi yerli markaları boykot etmeye çağırıyorlar.
Yahu boşluğa yumruk atma atma. Kim mesela bu fenomenler? Hangi İsrail ürününün reklamını hangi fenomen sırf İsrail'in diye bile bile reklamını yapmış? Nedir bu İsrail ürünleri? Onları da açıklayın bu arada. Kullandığın telefon ne? Muhtemelen içinde de İsrail teknolojisi olan bir marka. Araban varsa markası nedir söyler misin? Büyük ihtimalle İsrail yapımı parçalar içeriyor. Makyaj malzemeleri İsrail menşeli markalarla dolu. Şu an bu videoyu çekerken hangi kamerayı kullandığını öğrenebilir miyim? Öğrenmek istiyorum. Siyonist dediğiniz ülkelerin teknolojisini neden kullanıyorsunuz? Bu nasıl bir ikiyüzlülük arkadaş? Neden Twitter'dasın? Neden sosyal medya kullanıyorsun? Ne hikmetse protesto dedikleri şey sadece Starbucks'a gitmemek ve Coca-Cola içmemek. Bugün İsrail'in üretiminden tamamen kaçınarak yaşamak neredeyse imkansız. Çünkü teknoloji, tıp, sanayi derken İsrail'in üretim zinciri dünyaya yayılmış durumda. Bu yüzden bu ikiyüzlülüğe karnımız tok. Asıl mesele halkın kendi hakkını aramasını engellemek. Dikkatleri başka yöne çekmek. Derdiniz bu. Kimsenin İsrail'e karşı bir şey yapmadığını söylemek koskoca bir yalan. Ulan ben 29 yaşındayım. 29 yıldır Gazze'yi destek mesajı veriyoruz. 29 yıldır İsrail'i lanetliyoruz. Ulan biriniz de arabasını evini satıp Gazze'ye bağışlamadı be. Mülteciler konusunda da aynısını yaptınız. Ülkeye 10 milyon mülteci doldurdunuz. Bir tane mülteci alıp evinize baktınız mı? Bakmadınız. Tokuz bu ikiyüzlülüğe.
Şuursuzluğa bakar mısınız? TOGG almayacaklarmış. Sanki daha önce çok alıyorlardı. Vallahi şaka gibiler ya.
Tok almayacaklarmış, sanki önceden alıyorlardı. Kadının sormadığı şey şu: neden insanlar tok alamıyor olması gerekirken, çünkü cebinde para yok, ekonomi zaten batık, maaşlar yetmiyor, ev kirası, faturalar, gıda, insanların neyle geçindiğinden haberi yok. Tok almamayı eleştiriyor. Zaten önceden de almıyormuşuz. Bu yorumu yapanlar paralel bir Türkiye evreninde yaşadıkları için, her evde 3-4 araba olduğunu düşündükleri için, çünkü her ailenin lüks tüketim mallarıyla dolu garajları var. Bu dünyada her şey harika, her şey parmakla Ucunda ama biz gidip araba alabilecekken TOGG almıyoruz. Dünden beri bir tane bile TOGG almayacağız yazısı görmedim. Herkes şuradan kahve almayacağız, buradan kitap almayacağız diyor. İnsanlar sadece bunu yapabiliyor. Şu arabayı mı alsak, bu arabayı mı alabilsek diye bir lükse daha ulaşmadık biz. Merak etme abla, yani o günleri göremeyeceğiz gibi de geliyor.
Yaratmaya çalıştıkları ekonomik kaosun altında kalacaklar, haberleri yok.
Hanımefendi diyor ki yaratmaya çalıştıkları ekonomik kaosun altında kalacaklar. Bak sen şu işe ya. Meğer ekonomik kriz halkın protestoları yüzünden oluyormuş. Meğer insanlar haklarını aradığı için ekonomi kötüymüş yersen. Şu gerçeği kafanıza sokun. Bu ülkede ekonomi zaten batık. Bak kötü demiyorum, batık. Kimse boykot yapmasa da batık, kimse protesto etmese de batık. İnsanlar kirasını ödeyemiyor, faturalarını yatıramıyor, markete gidince 3 parça şey alıp servet ödüyor. Bunlar protesto yüzünden mi oldu? Hayır, bir hafta önce de böyleydi. Ekonomiyi kim batırdı? Ekonomiyi yıllardır uygulanan yanlış politikalar, yandaş kayırmaları, israf, liyakatsizlik, adaletsizlik, beceriksizlikler batırdı. İnsan utanır ya şu videoyu çekmeye. Merkez Bankası'nın rezervlerini protesto yapan halk mı eritti? Halkın alım gücü protesto yüzünden mi bitti? Çıkmışlar sanki ülkede her şey güllük gülistanlıkmış gibi birkaç kişi yürüyüş yapınca ekonomi çökmüş gibi masal anlatıyorlar. Halk zaten sefalet içinde. Görseniz de görmeseniz de bu bir gerçek. Zaten yerle bir olmuş, zaten geçinemiyor. Bu yüzden de sokaktalar. Sizin gibi gerçekleri çarpıtanlar halkın neden isyan ettiğini bile anlamıyor. Anlıyor da işinize gelmiyor. Korkunuz büyük, bunu da anlıyorum. Çünkü artık insanlar algı oyunlarınıza kanmıyor.
Son yüzyılın en büyük vurgununu, en büyük hırsızlığını böyle bastırmaya çalışıyorlar ve ülkenin ekonomik olarak batmasına da razılar yani.
Son 100 yılın en büyük vurgununu bu şekilde bastırmaya çalışıyorlar diyor. Yani halkın sokaklara dökülmesini yolsuzlukları örtbas olarak yorumluyor. Yine anlamıyor. Kimsenin parti için sokaklara çıkmadığını anlamıyor. İnsanların adalet, özgürlük, hak ve hukuk istedikleri için dışarıya çıktığını anlamıyor. Bir de şu açıdan bakalım bu arada. Eğer ortada bir hırsızlık varsa tabii ki cezası olmalı. Ama mesele ne biliyor musunuz? Sadece ve sadece kendileri için adalet görmek istiyorlar. Kendi yaptıkları her türlü yolsuzlukların hesabını soramıyorlar. Çünkü tüm dosyalar bir şekilde kapanıyor. Yıllardır onlarca dosya açıldı ama hiçbirisi neden sonuçlanmadı? Bütün bu yolsuzlukların, hırsızlıkların üstü neden kapatılıyor? Bütün bunları bilmelerine rağmen halkın sokağa çıkıp hak aramasını bile yolsuzlukları örtmeye çalışmak olarak görüyorlar. Ayıp ayıp, yani söylenecek hiçbir şey yok. Çok ayıp lan.
Ama Türk milleti alim değilse de ariftir ve bu rezilliğe gereken cevabı verir.
Evet doğru, Türk milleti alim olmayabilir ama ariftir ve cevabını verecektir. Videoda katıldığım tek nokta. Ve biz de zaten cevabını veriyoruz. Her geçen gün, her dakika, her geçen saniye bu cevabı vereceğiz. Bu halkın ne kadar artık uyandığını anlamıyorsunuz. Uyandık. Sistemi sorgulayan, adalet isteyen, hakkını arayan müthiş bir nesil var. Hiç kimse bu halkı küçümsemeyecek. Özellikle genç kesimi. Ben de eskiden çok yapıyordum bunu. Genç kesim gayet eskiye göre en azından hak hukuk konusunda çok daha iyi eski nesilden. Çünkü sizin annelerinize babalarınıza ne söylenirse herkes susmuş. Oh, yok bizde öyle bir şey yok. Güçlü bir ses çıkarmaya devam edeceğiz. Bugüne kadar cevaplarını vermedik, veremediler. Biz size gereken cevabı her fırsatta vereceğiz.